Mehdi'nin alametlerini saydık.
Evet hocam.
Anlattık.
Evet.
Anlat.
Ya eğer böyle birisi çıkarsa, ki var olduğunu düşünüyorum ben,
İnşallah.
İnşallah.
bu dünyadaki en büyük olaylardan bir tanesi olur ya.
Tabii. Net.
Yani çünkü milimi milimine aynıysa çıktığında, yani milimi milimine aynıysa ve hakikaten dünyaya hakim olursa, hakikaten İsa Aleyhisselam'la buluşursa, kuyruklu yıldızlar tamam, aynısı. Fırat'ın suyu tamam, aynısı. 15 gün arayla ay güneş tutulması aynısı. İran-Irak savaşı aynısı. Yüzlerce olay aynısı. <laughs> Israrla dünyada sanki ittifak edilmiş gibi bu konu örtbas ediliyor. Peygamberimizin bu mucizelerinden herhangi bir tanesi, herhangi bir gazetede, hatta Hürriyet'te bile çıkmış olsa Türkiye'de, yer yerinden oynar.
Tabii.
Milliyet'te çıksa yer yerinden oynar. Ya Fethullah Hoca çıksa dese ki bu kuyruklu yıldızlar peygamber söylemiş, hakikaten aynısıyla çıktı. Yani Mehdi'den bahsetmeden. Müthiş bir mucize. Yer yerinden oynar.
Tabii.
Peygamberin mucizesi olduğu halde ısrarla kapatılması ahir zamanın şiddetini ve ahir zaman alametlerinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Ahir zamanı kavrayamanlar böyle daha iyi kavrayacaklar. Soğutucuyu kapatsana. Çünkü herhangi bir şey bile bayağı abartı olarak anlatılıyor. Mesela bir falcı çıkıyor, diyor ki falanca gün pişmeken şu olacakmış diyor. Bayağı bir olay oluyor, anlatıyorlar. Her yerde anlatıyorlar. Nostradamus bir şeyler açıklıyor. Büyük gazetelerde o haber oluyor. Peygamberimizin söyledikleri bir tane, iki tane, 10 tane, 20 tane, 100 tane değil. Kelimesi kelimesine aynısı çıkıyor. İttifak edilmiş gibi bütün dünya susuyor.
Evet. Evet.
Yani çok nadir insanlar bunu anlatıyor. Onun dışında susuyorlar. Ahir zaman nasıl diyor? İşte ahir zaman böyle. Bu kadar harika. Bu kadar şaşırtıcı. Ya tamam, o susabilir. Sen hayret et. Sen şaşır.
Tabii ki.
Yok diyor, bizim tarikatta bu konuşulmadığına göre, ya falanca gazetede bu yazmadığına göre ben bunu düşünmem diyor. Ya 1000 yıllık kaynaktan sana aktarıyoruz. 1000 yıllık kaynak. 1200 senelik kitaplar. 900 senelik kitap. Oradan anlatıyoruz. Ve aynısından çıkmış. Anlayamıyorum diyor. Basiretin bağlandı ve mucize meydana geliyor.
Evet.
Ferasetin bağlandı. Bir şey oldu. Bir harikalık var.